Herkesin gardırobunda yer alan bazı temel parçalar az bütçeyle bile şıklığı yakalamanı sağlar. Şıklık sadece pahalı kıyafetlerden değil, doğru kombinlerden, bakımlı görünümden ve küçük ama etkili dokunuşlardan gelir. Moda sadece trendleri takip etmekle değil, kendi tarzını yaratmakla ilgilidir. Düşük bütçeyle şık görünmek, yaratıcı çözümler ve doğru seçimlerle mümkündür. Bu videoda her cüzdana uygun, şık ve zarif bir görünüm için uygulayabileceğin yedi etkili ipucunu keşfedeceksiniz. bir. Temel parçalara yatırım yap. Temel parçalar gardırobun iskeletidir. Modası geçmeyen beyaz bir gömlek, siyah kumaş pantolon, kaliteli bir blazer ceket ya da düz renk bir kazak. Bunlar hem zamansız hem de birçok farklı kombine uyarlanabilir parçalar olduğu için uzun vadede sana büyük kolaylık sağlar. Üstelik bu parçalarla sade ama etkileyici bir şıklık yakalayabilirsin. Her sabah ne giyeceğim derdinden kurtulmak ve hem şık hem konforlu görünmek istiyorsan bu tür temel parçalara sahip olmak büyük avantajdır. Ucuz ama çok olan kıyafetler yerine az ama kaliteli parçalar edinmek daha mantıklıdır. Örneğin ucuz bir pantolon birkaç yıkamada formunu kaybedebilir ama iyi dikilmiş bir siyah pantolon yıllarca seninle olur. Üstelik bu temel parçaları farklı aksesuarlarla zenginleştirebilir. Her seferinde başka bir tarz yaratabilirsin. Şıklık sadece çeşitlilikle değil, kombin becerisiyle de mümkündür ve bu beceri temel parçalarla çok daha kolay gelişir. Bu arada videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız beni en etkili şekilde desteklemiş olursunuz. iki. Kıyafetleri kombinlemeyi öğren. Aynı parçayla farklı tarzlar yaratmak, düşük bütçeyle şıklığın altın kuralıdır. Elindeki kıyafetleri farklı şekillerde kombinleyerek yeni kıyafetler almışsın gibi hissetmen mümkün. Mesela basic beyaz bir tişörtü jean ile spor, kumaş pantolonla klasik, askılı elbisenin içine giyerek vintage bir hava yaratabilirsin. Bu beceri dolabındaki her parçanın potansiyelini artırır ve sana alışveriş yapmadan stilini yenileme şansı tanır. Kombin yaparken renk uyumu, doku dengesi ve katman kullanımı önemlidir. Tek bir pantolonla hem gündüz hem gece kombini yapılabilir. Farkı yaratan ayakkabı, üst parça ve aksesuar seçimidir. YouTube veya Pinterest gibi platformlardan ilham alabilir, evde kombin denemeleri yaparak stil becerini geliştirebilirsin. Zamanla hangi parçanın sana nasıl yakıştığını keşfeder, daha az da daha çok görünmenin yolunu açarsın. üç. Bakımlı ol, temiz görün. Şıklık sadece kıyafetle sınırlı değildir, kişisel bakım işin özüdür. Saçların temiz ve düzenliyse, cildin sağlıklı görünüyorsa ve tırnakların bakımlıysa en sade kombinde bile fark yaratırsın.
Üstelik bunun için pahalı ürünlere ya da güzellik salonlarına gitmeye gerek yok. Evde düzenli olarak cildine peeling yapmak, saçlarını tarayıp nemlendirmek ve tırnaklarını kesip törpülemek bile yeterlidir. Temiz ve özenli görünmek her zaman stilini bir adım öne taşır. İnsanlar ilk bakışta detaylara odaklanır. En şık elbiseyi giysen bile yağlı saç, çatlamış dudak ya da kirli tırnaklar varsa görünümün eksik kalır. Bunun yerine sade bir kombine doğal bir makyaj, parlak bir cilt ve temiz bir görünüm eklersen hem kendine olan güvenin artar hem de dışarıdan özenli algılanırsın. Kısacası bakım sadece estetik değil, aynı zamanda saygı ve özdeğer göstergesidir. dört. Renk uyumuna özen göster. Doğru renk kullanımı şıklığın en güçlü kozlarından biridir. Parçaların birbiriyle renk açısından uyumlu olması, kombini anında daha pahalı ve özenli gösterir. Soft tonlar, bej, krem, açık gri, pudra gibi. Sakin ve zarif bir hava yaratırken monokrom kombinler, baştan aşağı aynı rengin tonlarıyla giyinmek, modern ve sofistike bir stil sunar. Renk geçişleri ne kadar yumuşak ve dengeli ise görünüm o kadar estetik durur. Uygun renk seçimi sadece stil değil, cilt tonunu da ön plana çıkarır. Ten rengine uygun tonları bilmek, yüzünü daha canlı ve sağlıklı gösterir. Aynı zamanda dolabındaki parçaları bu renk uyumlarına göre kombinleyebilir, yeni kıyafet almak yerine mevcutları değerlendirebilirsin. Renklerin gücünü fark ettiğinde sıradan bir kıyafet bile seni dikkat çekici hale getirebilir. Üstelik bu tamamen bütçesiz bir dokunuştur. beş. Ütü ve temizlik detayına dikkat et. Kıyafet ne kadar kaliteli olursa olsun, kırışıksa veya kirliyse o şıklık yerle bir olur. Düşük bütçeyle şık görünmenin en basit ama en etkili yollarından biri kıyafetlerinin temiz ve düzgün ütülü olmasıdır. Ütü, bir kıyafeti olduğundan çok daha pahalı ve şık gösterebilir. Özellikle gömlekler, pantolonlar ve klasik kesim parçalar ütüsüzken özensiz, ütülüykense düzenli ve stil sahibi bir izlenim yaratır. Temizlik de aynı şekilde fark yaratır. Hafif bir leke, tüy ya da iz bile bütün kombinin kalitesini düşürür. Oysa düzenli yıkama, lekeleri hemen müdahale ederek çıkarma ve kıyafetleri doğru şekilde saklama alışkanlıkları gardırobunu her zaman formda tutar. Bazen sadece bir tüy temizleyici rulo, bazen de basit bir fırça yardımıyla kıyafetini yepyeni gibi gösterebilirsin. Unutma, şıklık bazen en sade ama en dikkatli detaylarda saklıdır. altı. Mevsim sonu indirimlerini takip et. Mevsim sonu indirimleri az bütçeyle çok iş başarmanın en akıllı yollarındandır. Birçok kişi sezon başında yeni ürünleri alırken sen biraz sabrederek aynı ürünleri yarı fiyatına, hatta daha da ucuza alabilirsin.
Özellikle kaliteli markaların indirimlerini takip ederek uzun ömürlü parçaları düşük maliyetle edinme şansın olur. Bu parçalar zamanla gardırobunun temel taşları haline gelir. Stratejik alışveriş plansız harcamalardan her zaman daha kazançlıdır. Alışverişe çıkmadan önce ihtiyaçlarını belirleyip indirim dönemlerini kollarsan hem bütçeni korursun hem de daha seçici davranırsın. Üstelik mevsim sonu alışverişinde klasik, zamansız parçaları hedeflersen bir sonraki yıl bile rahatlıkla kullanabilirsin. Bu da sana hem ekonomik hem de sürdürülebilir bir stil kazandırır. yedi. Kendi modanı yarat. Moda trendleri geçici ama kişisel stil kalıcıdır. Elindekileri farklı şekillerde kullanmayı öğrenmek hem bütçeni korur hem de seni kalabalıktan ayırır. Bir fuları saç bandı yapmak, bir gömleği elbise gibi bağlamak ya da eski bir tişörtte birkaç dikişle yeni bir form kazandırmak, hepsi seni özgün yapan küçük ama etkili adımlardır. Üstelik bunlar için ekstra alışveriş yapmana gerek yok. Sadece biraz yaratıcılık yeterli. Kendi tarzını oluşturduğunda kıyafetin sana hizmet eder. Sen modaya değil. Bu da sana özgüven, özgünlük ve tutarlılık kazandırır. İnsanlar çoğu zaman başkalarının enerjisine, tarzına ve kendine has duruşuna hayran kalır. Sen de modayı birebir takip etmek yerine kendi yorumunu kattığında hem tasarruf edersin hem de çok daha dikkat çekici ve stil sahibi bir görünüm yakalarsın. Tarz, para işinden çok zihin ve vizyon işidir. Unutma, şık olmak için büyük paralar harcamana gerek yok. Asıl mesele, neyin sana yakıştığını bilmek, elindekileri doğru kullanmak ve kendine özen göstermek. Küçük dokunuşlarla, bilinçli tercihlerle ve biraz da yaratıcılıkla tarzını konuşturabilir, düşük bütçeyle bile etkileyici bir görünüm yakalayabilirsin. Şıklık bir etiket değil, bir duruş meselesidir. Ve bu duruş senin elinde. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, kadın, dünyayı değiştirecek güce sahip olan kişidir. Kendi yolunuzu cesurca açın ve her anın tadını çıkarın.